Baştan başlıyoruz arkadaşlar. Ve Oyun. Biz bizsizcileriz. Beybe sezeardan. Daha hızlı dön biri. Sebze çorbası gibi görünüyorsun. Tavuk çorbası istiyorum. Bana bakın ben brokoliyim. Bana da derler biftek. De. Buttercup sahneye soldan girmen gerekiyordu. Sağdan değil. Nerede? Aman boş ver. Sonra geçin! Babız, kurtar bizi! Işıklar! Yemekten sonra canınız çekerse tatlı, elma şekeri veya bir pasta çikolatalı. Çubukta eğlence, tabakta bir keyif. Ama tatlılar güzeldir. Ancak hep a, a, a. Tatlılar güzeldir, ancak... tek mi? Aa, hayır, dur, dur, dur. Yetti artık. Toplanın bakalım, hadi. neden? Neden çoluk çocukla çalışıyorum ki ben? Bu şarkı çok özel küçük bir kız için. O <gülüyor legitimacy> <laughs>. <queen> <sea plus poetry> <î demek> atmayı bıraktı. <laughs> bir şey hissettim, bir şimşek gibi. Saçlarımdan <laughs> ayaklarıma saklanacak yer yok. Merhaba Çak, aradın o müzik tarzını hatırlıyor musun? <gülüyor> <gülüyor> Bu o değil <dini> dostum. Bir şey gibi Temmuz'da o meleğim. Kız bu akoru Ama ben spordum. Logan! Sport sen misin? Oh hayır. Hadi derbi tantlar. Yemeğe ilk giden okulun en sert kızı olsun. Ve batır kapa inek diye <laughs> Yetti artık. Matematiğe sinir oluyorum. Bir daha asla çalışmayacağım. Yetti artık. Sunumlara gıcık oluyorum asla okula radyoaktif iridyum getirmeyeceğim. Aha Yaksi. Buttercup. Oo, yeni tarzını sevdim. Aa! Vay canına birinin sunumla gerçekten başı dertteymiş. Aa! Oo, kıymalı hamburger. <laughs> ben ikiz kenar üçgen. Sizin berbat insan toplumunuzu alıp mükemmel bir denklemde düzenleyeceğim. Kızlar bir için üzgünüm ama düğünü engellememe yardım eder misiniz? Ha, bu çok eğlenceli. Burada hiç kimse Erika'yı alt edemez. Aa, kızlar endişelenmem gerekir mi? Tabii ki hayır Jared. En iyiler tarafından kurtarılacaksın. Babas. Neden bu işi halletmiyorsun? Sahi mi? Elbette. Kızıl saç Erika. Üzgünüm ama sonun geldi. Hmm. o <laughs> kılıç kartondan mı yapılmış? Evet. Ha, onunla ne yapacaksın acaba? Ah, kağıt yarası kan döküldü. Babas başardı. Aklından geldi. Sert olduysa üzgünüm Küçük savaşçı dövüşte beni mağlup ettin Armağan olarak düğün başlığımı sana vermek istiyorum Oy. <laughs> Söz verdiğim gibi Çocuk sizindir <laughs> Bubbles sen benim kahramanımsın Kapanış Adım kızıl saçlı Erika Ve köyünüzü ele geçirmeye geldim Sokaklar saçlarım kadar kırmızı olacak artık <laughs> <laughs> Benim gibi konuşuyor. Çok beğendim. Heh. Ve bundan böyle bu kayanın ardına saklanmadığıma göre... ...sana sonsuz sevgimi sunuyorum. <gülüyor> ayy, <gülüyor> ayy.